Merhaba. Hiç düşündünüz mü? Dışarıdan bakınca çok basit görünen bir şey, siz onu bizzat yaşadığınızda nasıl da bambaşka, çok daha karmaşık bir şeye dönüşür? İşte bugün tam da bu konuya değinen, görmekle hissetmek arasındaki o ince çizgiyi anlatan çok etkileyici bir Türk şiirini birlikte ele alacağız. Hadi başlayalım. Şiir işte tam da bu cümleyle başlıyor. Ne kadar güçlü bir başlangıç, değil mi? Aslında bu tek cümle anlatacağımız her şeyin bir özeti gibi. Bir yanda kulağa hoş gelen soyut bir fikir var, ayrılık. Diğer yanda ise o fikri yerle bir eden acı dolu bir tecrübe, yani hasret. Şiirin bize anlattığı şey aslında tam olarak bu. Gerçek anlamanın, bir şeyi gerçekten kavramanın yolu gözlemden geçmiyor, deneyimden geçiyor. Bir şeyi bilmekle bir şeyi hissetmek arasındaki o devasa uçurumu gösteriyor bize. E, haliyle şiirin başlığı da bu yüzden görmek, yani buradaki görmek, bildiğimiz gözle bakmak değil aslında. Bir şeyin ardındaki gerçeği, madalyonun o görünmeyen diğer yüzünü ancak ve ancak yaşayarak anlama, kavrama eylemi. Hadi gelin, önce şiirin en can alıcı, en vurucu kısımlarına bir bakalım. Basit bir fikrin arkasına saklanan acıyla tanışınca nasıl tamamen dönüştüğünü görelim. Şiir diyor ki, mermi atmak kolaydır. Kulağa ne kadar basit, ne kadar mekanik geliyor değil mi? Sanki hiçbir duygusu olmayan sadece fiziksel bir eylem gibi. Ama işte her eylemin bir de sonucu var. Ve o sonuç, işte o an tecrübe devreye giriyor ve her şeyi ama her şeyi değiştiriyor. O basit eylem geri dönüşü olmayan korkunç bir sonuçla yüzleşince inanılmaz bir ağırlık kazanıyor. İşte o görmek burada soyut bir fikri somut bir trajediye dönüştürüyor. Peki ya sevgi? Sevgi güzeldir deriz hep. Şarkılarda, filmlerde, herkesin peşinde olduğu o yüce duygu. Yüzeyden bakınca bundan daha saf, daha mükemmel bir şey olabilir mi? Ama şiir bize soruyor, gerçekten bu kadar basit mi? Çünkü o saflık, o kusursuz güzellik belki de sadece onu uzaktan izleyene aittir. Onu bir kere yaşadığınızda tüm karmaşasıyla, kalp kırıklıklarıyla, zorluklarıyla tecrübe ettiğinizde o basit ideal hem çok daha derinleşir hem de acıyla tanışır. Peki bu durum sadece böyle büyük, derin duygular için mi geçerli? Tabii ki hayır. Gelin şimdi gündelik hayata bakalım, tecrübenin her şeye nasıl bir bedel biçtiğini görelim. Ormanlar güzeldir. Bunu duyunca hepimizin aklına ne geliyor? Yemyeşil ağaçlar, kuş sesleri, mis gibi bir hava, huzur dolu bir tablo değil mi? Ta ki sizi bir sivrisinek ısırana kadar. İşte o an, o küçücük, o sinir bozucu deneyim, o muhteşem manzarayı bir anda nasıl da alt üst edebiliyor? O cennet gibi orman bir anda kaşınmaktan başka bir şey düşünemediğiniz bir yere dönüşüyor.
Binalar büyüktür. Yani bu gayet net, objektif bir gerçek gibi duruyor. Bir binaya bakarsınız, evet bu büyük dersiniz. Bu kadar. Acaba gerçekten bu kadar mı? İşte bu dize büyük kelimesini bir ölçü birimi olmaktan çıkarıp insanın içini kaplayan bir duyguya dönüştürüyor. O fiziksel büyüklük içinde kaybolduğunuzda, bunaldığınızda korkutucu bir şeye dönüşebiliyor. Mesele binanın boyutu değil, sizin onun içindeki hissiniz oluyor. Sıradaki konumuz arkadaşlık. Arkadaşlık güzeldir. Kime sorsanız bunu söyler. Güven, neşe, destek. Bu güzelliği kim sorgulayabilir ki? Ama şiir diyor ki, o güzelliği tam anlamıyla görmek için o gerçek, o nadir bulunan dostu bulman gerekir. O zamana kadar arkadaşlık güzel bir fikirdir. Ama gerçek dostluk işte o yaşanmış, kanıtlanmış bir tecrübedir. Burada bir saniye duralım ve düşünelim istiyorum. Sizin için böyle bir şey oldu mu? Dışarıdan bakınca çok basit, çok kolay görünen ama işin içine girince e, hiç de öyle değilmiş dediğiniz ne var? Ve şimdi şiirin belki de en can alıcı noktasına geliyoruz. Hayatın kendisine. Hayatın ölçeği bizim için ne ifade ediyor bir de ona bakalım. Bakın bu karşıtlığa ne kadar müthiş. Diyor ki eğer hayatı küçük şeylerin kıymetini bilerek, onlara hayran kalarak yaşarsan, hayat sana kocaman, sonsuz bir macera gibi gelir. Ama öte yandan hayatı yaşamayı bilen, işin sırrını çözmüş biri içinse hayat, avucunun içine sığdırabileceğin kadar yönetilebilir bir hale gelir. Aynı kelime, yaşam, iki farklı bakış açısıyla nasıl da devasa ya da küçücük olabiliyor.
Peki tüm bunların sonunda geldik nereye? Bütün bu yolculuktan sonra görmek eylemi bizim için ne anlama gelmeli?
Anlıyoruz ki gerçekten görmek sadece bakmak değil, her şeyin bir görünen yüzü, bir de derinde yatan bir gerçeği olduğunu anlamak. Ve işte tecrübe o görünen yüzeyden o derinliğe inmemizi sağlayan köprünün ta kendisi. Yani gerçek anlayış öylece oturup izleyerek değil, bedelini ödeyerek, yaşayarak kazanılıyor.
Ve bu yolculuğun sonunda soruyu şimdi size yöneltiyorum. Madem artık madalyonun iki yüzünü de gördük, bugünden sonra neye bambaşka bir gözle bakacaksınız?